Birinci sorumuzda x pozitif metre cinsinden bir tam sayı olmak üzere. X pozitif bir tam sayı olmak üzere. iki üzeri x metre uzunluğundaki bir tel on kez tam orta noktasından katlanmaktadır. Şu bizim telimiz olsa bunun uzunluğuna iki üzeri x metre demiş. Şimdi yazalım. Birinci katlamada birinci katlamada tam ortasından katlanır. İki parça mı oluşur? Şuraya parça sayısı diyelim. Ya da parça yazalım. Siz parça sayısı olduğunu anlayın. İkinci katlamada şimdi bu iki tel parçası üst üste gelmişti. Bir kez daha katlanırsa bunlar üst üste tam ortasından dört parça. dört parça iki üzeri iki parçadan bahsediyor. O zaman iki üzeri bir parçadan bahsediyor ilkinde. Üçüncü katlamaya bakalım. Üçüncü katlamada bunların her biri üst üste gelip bir kere katladığında aslında hepsini aynı anda tam ortasından katlamış olursun. O da sekiz parça iki üzeri üçe eşit olur. Son kez dördüncü katlamayı yapmış olsam artık örüntümü buldum aslında. Her yani tam ortasından katlanacaktır. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. on altıda iki üzeri dört parça elde edilir. E o zaman onuncu katlamada kaç parça elde edilir? Tabii ki iki üzeri on parça elde edilir. Tamam. Bizden soru ne diyor? Üçüncü katlama sonucu elde edilen telin uzunluğu metre cinsinden bir tam sayıymış. He. Üçüncü katlamada kaç parça vardı? iki üzeri üç parça vardı. Telin tamamı iki üzeri x ise iki üzeri üç parçaya bölersem iki üzeri x eksi üç santimetre olur mu bir parça? İşte bundan bahsediyor. Bir tam sayıymış. Bunun tam sayı olması için x yerine üç versem, x yerine üç verdiğimde iki üzeri üç eksi üçten iki üzeri sıfır, o da bir santimetre olur. X yerine üç verdiğimde. Peki x yerine iki veremem mi? Bakıyorum. iki üzeri iki eksi üç eşittir iki üzeri eksi birden sıfır tam onda beş santimetre olur. Yalnız bize bu üçüncü katlamanın sonucunda ne diyor? Üçüncü katlamanın sonucunda telin uzunluğu metre cinsinden bir tam sayı olacak diyor.
iki koyduğunda, x yerine bir koyduğunda, x yerine sıfır koyduğunda, daha aşağı değerleri koyduğunda dikkat edersen olmuyor. Hep burası rasyonel ifade çıkıyor. Tam sayı çıkmıyor. Peki üç üzeri dörtte e, x yerine üç değil de dört koymuş olsaydık iki üzeri dört eksi üçten iki üzeri bir olur ki cevabımız iki santimetre olur. Bu da tam sayı çıkar. dört de olabilir. Olabilir, neden olmasın? Diyor ki onuncu katlamada elde edilen telin uzunluğu en az en az kaç metre en az kaç metre olur? En az en az. Şimdi x üç olursa telin boyu daha mı kısa olur? dört olunca mı telin boyu daha kısa olur? Tabii ki x yerine üç verirsen üçüncü katlamada bir telin parçasının uzunluğu bir santimetre iken dört verirsen x yerine iki santimetre olur. Teli uzattın ama sana en az kaç metre olur diyor. Demek ki x yerine üç kullanacakmışız. En az dediği için. Devam edelim. onuncu katlamada elde edilen telin uzunluğu en az kaç santimetre olur diyor. E, metre olur diyor. E, iki üzeri x metre telin tamamı. onuncu katlamada iki üzeri on parçadan oluşur. Yani iki üzeri x eksi on santimetre olur. En az olması için x yerine iki üzeri x yerine üç veriyorum. iki üzeri üç eksi ondan cevabımız iki üzeri eksi yedi santimetre olur. En az olması için. Çok vurgu yaptım değil mi bu en aza? dört olamaz mıydı? Olabilirdi ama en az olmazdı bu sefer. Buna dikkat etmeniz gerekiyordu. Onun için vurgu yaptım. Cevabımız Bursa.